Steal a Brainrot mu? Bu da ne? Ana burası ne böyle arkadaşlar? Koşu bandı var burada. Galiba Minecraft'ta spor yeri gelmiş. Aa tatlı kız, ne yapıyorsun burada?
Samet hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo burada da Tuna var. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Brainrot çalma oynuyoruz.
Ne Brainrot'u ya? Bunları nasıl aldınız? Nereden geliyor bunlar? Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Buradan bir şeyler geliyor.
Bunları alıp kendi yerine koyuyorsun işte. Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya ne var, öğrenirim. Bilmiyorsam öğrenirim. Öğretin bana. Nasıl alacağız bunları?
Biz öğretemeyiz vallahi, işimiz başımızdan aşkın.
Arkadaşlar hiç param da yok benim. Nasıl alacağım bunları ya? Bir borç verir misin bana? Bir dolar, bir dolar.
Yok veremem abi.
Sen ver, sen ver, sen ver.
Ben de vermem.
Ya of ya, ne yapacağım ben tek başıma arkadaşlar? Aa, benim base'imde para var. iki yüz elli dolar. Arkadaşlar demek siz bana nasıl alacağımı göstermezsiniz ha. iki yüz elli doları tuk tuk sahur mu?
Tung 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 sahur.
Vallahi bunu alacağım, bunu alacağım. Aa ben götürüyorum. Karakterimi de aldım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Hani ben yapamazdım?
E tamam da bundan sonra ne yapacağını biliyor musun?
Ee, toplayacağız işte buradan karakterleri, para kazanıyoruz. Bak para geliyor bana arkadaşlar. Lan o benim tuk tuk sahurum değil mi? Getir buraya. Olamaz, olamaz. Tatlı kız gel buraya. Hayır ya, bu da kapıyı kapatmış. Siz göreceksiniz. Oyunu öğreneceğim. Oyunu öğreneceğim. İşinizi bitireceğim. Brainrot'umu çalmış. Para gelmiyor ya. on iki dolar kaldı. Neyse yerde elma bulmuştum. Şunu yiyeyim bari. Ah. Hı, ne oluyor, ne oluyor? Nereye geldim ben? Mahmut dede.
Samet evladım, hoş geldin.
Hoş bulduk da dede. Burada ne işimiz var? Neresi burası?
Steal Brainrot oyununun kurucusuyum. Yardıma ihtiyacın olduğunu gördüm.
İstiyorum dede, istiyorum. Benimle dalga geçtiler. Brainrot'umu çaldılar.
O zaman sana admin hilesi veriyorum. Yaratıcı moda girebilir ve sınırsız paraya sahip olabilirsin.
Ne? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim dede. Hadi bekliyorum, bekliyorum. Allah! Vallahi geçtim. Çok teşekkürler dede. Çok teşekkürler. Muah, muah.
Dur evladım dur. Yapış yapış oldu her yerim.
Yes! İşte geri geldim. Demek benim brain rotumu çalarsınız he. İntikam vakti arkadaşlar. Aha, sınırsız param. Bir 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 bir. Allah, istediğim kadar param var. Evet arkadaşlar, üç yüz bin dolar var. Oğlum ben direkt bunu alıyorum arkadaşlar. Saniyede üç yüz dolar veriyor. Şunu alıyorum. Bunun adı neymiş? Bunun adı neydi arkadaşlar ya? Şempazini Bananini galiba.
Chimpanzini bananini.
Kendi yerimize koyalım. Vallahi koydum.
Sen bunu nasıl aldın?
Vallahi paramla aldım. Çalıştım aldım.
Hile yapıyor ya.
Ne hilesi be? üç yüz üç yüz dolar veriyor. <laughs> Hile yok bizde.
Kesin hile yapıyor.
Olmaz hile. Arkadaki brain notlara bak. Mükemmel brain not geliyor. bir milyon mu? Bunu alalım. Oo, dörtlü birden. Ne oldu lan? Ne oldu? Siz alamıyor musunuz bunu? Birleşim aldım. Birleşim brain notu. Tuna bak brain notuma. <laughs>
Onu nasıl aldın? Hile var hile.
Oğlum hile değil. Siz de alın oradan. Siz niye almıyorsunuz? Paranız mı yetmiyor? Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazmayın, tamam mı? Ben de hile olduğunu yorumlara yazmayın aramızda. Evet arkadaşlar, onlar orada kasılıyor. Ben şimdi görünmezlik hilesiyle onların karakterlerini çalacağım. <laughs> Şimdi görünmezim arkadaşlar. Bakalım bunlar neler almış.
Tuna ya, kaç paran var?
Bende son yedi bin var.
Bende yirmi iki var. Demek ki kötüsün.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar şuraya bakın. Tuna'nın yerinde iki tane şu orangutan mıdır nedir bundan var. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. <laughs> Şimdi tatlı kızın yerine götüreceğim arkadaşlar. Tatlı kız da bunlar kavga edecek, izleyin.
Tatlı kız benim eşyalarımı gördün mü? Aa, sen niye benim eşyalarımı aldın?
Hayır, onlar buraya ışınlandı. Ben almadım.
Kavga vakti. Kavga vakti. <laughs>
Hayır, onlar benimdi.
Onlar benim. Zengin oldum işte. Kıskanıyorsun ya.
Aa, gel buraya.
Git buradan Tuna.
Şöyle gidelim. Biz de bir tane o din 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 don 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 alalım. Şimdi bir milkimizi içelim. Tuna ile bir dalga geçelim arkadaşlar. Tuna ne oldu? Nasıl gidiyor? Bu ne oğlum? Niye boş bura? <laughs>
Abi sorma ya. Eşyalarım gitti ya.
Dandik karakterler sende. Ben oyunu öğrendim bu arada. Senin karakterini o yüzden çalıyorum. <laughs>
Hayır. Ben onu daha yeni almıştım.
Yeni mi aldın? Oğlum bekle lan sen. Arkadaşlar bir de tatlı kızdan çalalım. En iyisini alalım. Tatlı kız merhaba. Ee, karakter takası yapalım mı?
Hangi karakter için?
Senin en iyisi hangisi, en iyi karakterin?
Yani şu an bu.
Tamam o zaman ben bunu alayım, bunu alayım. Sana da karşılığında bunu vereyim.
Bu ne Samet?
<laughs> İksir görünmezlik. Kafayı çalıştırırsan onda çok şey kazanabilirsin. Ee, neredesin? Göremiyorum seni. Arkadaşlar ben yanlışlıkla galiba kötü bir şey yaptım. Bu görünmez oldu. Her an her yerden çıkabilir. Tuna dikkat et, tatlı kız görünmez oldu.
Ne?
Vallahi görünmez oldu. Her an her yerden çıkabilir. Şimdi dur şurayı kapalı, kapatalım. Çok fazla aynı karakter oldu. Şunu değiştireceğim arkadaşlar bir tanesini. Başka ne troll yapalım? Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Ne yazmışsınız? Samet abi hep aynı trolleri yapıyorsun. Görünmezlikten başka bir şey yap. Tamam kardeşim başka bir şey yapacağım ama ne yapacağım? Niye yazmıyorsun? Şş, benim yerimden uzak durun ha. Lan uzak dur. Seni yoksa buraya atarım. Evet artık yeni brainrot'umuz tatlı kız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bana ne dedin?
Brainrot dedim.
Sen buraya gel bakayım.
Oo arkadaşlar burada market var. Muhsin abi selamünaleyküm. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Bir sürü eşya var arkadaşlar. Şuraya bakın, tuvalet mi? Aklıma güzel bir troll geliyor arkadaşlar. Bu tuvaletten alabiliyor muyuz? Bir tane sapan alıyoruz. Bir tane de tuvalet alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar niye kırmızı kırmızı kapatıyorsunuz ya yerlerinizi, açsanıza.
Samet orada bir eksiklik fark ettin mi? Üç dört tane.
Yoksa yoksa aç o kırmızıyı bak.
Hayır, açmayacağım kapıyı.
Ya uzaktayım, ne yapabilirim ki? Aç sadece, bana bak ya. Buradan çalamam ki. <laughs>
Ya atlasana Samet.
Tuna, Tuna, harbi, Tuna harbiden tuvaletini yapıyor. <laughs> Tamam dur oğlum, göreceksiniz siz. Muhsin abi.
Samet sence ben neredeyim?
Neredesin? Aa! Gel lan buraya. Koy geri. Seni brainrot olarak burada çalıştırırım bak. Lan Tuna çık oradan. Oğlum kafana örs atacağım. Arkadaşlar neyse benim karakterlerimi çaldılar ama bizde para bol yani. O yüzden şöyle güçlülerden alacağım. Bir tane daha bundan alacağım. En güçlüsü galiba bu arkadaşlar şu an. Bende o kadar para yok. Alıyorum hileli modda olduğum için arkadaşlar. Mahmut dede cansın ya. İyi ki bana bu modu verdin. Evet arkadaşlar şimdi şurayı açalım. Bunlar brainrotları toplamaya çalışırken şimdi sistemi bozma vakti. Nasıl bozacağım merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle olacak. Buradan duvarın arkasına geçeceğiz arkadaşlar.
Tak, işte bu. Sistem böyle çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan karakterlerimiz gidiyor. Şöyle sinyal, redstone sistemi böyle böyle geliyor. Ve buradan ilerliyor arkadaşlar. Ama ben buradan bir tane redstone'u kırdığımda bam! İşte mekanizma çalışmıyor. Bak ışıklar söndü arkadaşlar. İzleyin şimdi, izleyin. Aha, bak yeni brainrotlar gelmiyor. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Aha, bunu aldık. Din din don don. O din din don don don. Allah, ben var ya para makinesi oluyorum şu an. Evet, son bir tane boş yerim var benim. Sizin arkadaşlar geliştirdiniz mi karakterlerinizi?
Doldurdum.
Doldurdun mu? Bu arada yeni brainrot neden gelmiyor ya? Allah Allah. Tuna ne yaptın? Bütün hepsini çaldın mı?
Ya ben bir şey yapmadım. Alo Brainrotlar, sizi istiyoruz.
Tuna mekanına baksana Tuna.
Hayır, en sevdiğim Brainrotlar gitti ya.
<laughs>
Git. Ya benim onlar.
Sen niye hasar yemiyorsun?
Aldı. Anne.
Şimdiye kadar ölmen gerekirdi.
Anne. Bırak. Bırak. Aa, düşürdüm. Ne oldu? Yeni brainrot da yok. <laughs> Tuna da çalmış sandı kızlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlar ezik oldu şu an. Ben güçleniyorum. Kral benim oğlum, ayık olun, ayık olun. Gelme gelme.
Gel gel buraya gel gel gel. <laughs>
Nasıl girdin? Koyma bana tuvalet şeyleri. Iy! Ya bir gider misin ya? Tamam, burada kalırsın o zaman. Hadi beraber yaşıyoruz. Çalmayacağına söz verirsen alırım içeri.
Söz vermem.
Ya söz ver.
Söz.
Arkadaşlar duydunuz, söz verdi. Söz ver. Lan söz vermişsin. Ya senin ben var ya, senin ben var ya. Gelmeyin lan buraya. Gelmeyin buraya. Ya of ya arkadaşlar, duydunuz, söz demişti ya. Açmayacağım size bir daha. Gidin buradan. Şimdi arkadaşlar yeni bir plan yapmamız lazım. Brainrotlar gelmiyor gördüğünüz gibi. Şu brainrot'u falan doldurmak için de kendime yeni brainrot yolu yapacağım. İşte burada özel bir sandık var. Ve bu sandığın içinde motorumuz var. Mekanizmamız var. Buradan da yol olacak arkadaşlar. İlk önce şöyle boruları koyuyorsunuz. Böyle boru gibi bir şey böyle. Sonra bir de bunun karşısına koyuyorduk. Heh, böyle böyle bir de böyle. Sonrasında burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Aha böyle yol yapıyoruz. Buraya da bir yol yaptık. Buraya da yolumuzu yaptık. Ve sonrasında mekanizmamızı buraya koyduk mu? Tak diye çalışıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi brainrotlar niye gelmiyor? Gelecek arkadaşlar, gelecek. İzleyin şimdi. Hop brainrotlar gel bakalım. Gördüğünüz gibi böyle düşüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bant yaptık buraya. Haberiniz olsun. Oo bunu alıyorum. bir milyonluk arkadaşlar. Tamam şimdilik yeter arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu arkadaşlar.
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung sahur boneca, tung tung tralalelo.
En iyisi, en iyisi. Bütün brainrotların birleşimi. Şimdi mağazadan biz de yeni eşyalar alalım arkadaşlar. Şöyle gidelim Muhsin abiye. Şöyle arkadan gideceğim arkadaşlar. Beni görmesinler. Selamun aleyküm. Aa, kimse de yok. Hoş geldin beyim. Hoş bulduk abicim, hoş bulduk. Burada neler var arkadaşlar? Güzel çubuğu var. Aa savuran çubuk varmış. Tamam şunu bir alalım. Şu çubuk neye yarıyor? Bakalım ne kadar savuruyor, deneyelim. Makine tekrar çalışmaya başladı galiba. Ulan makineyi kim düzeltti? Lan.
Aa!
Geç lan buraya. Ne oldu? Çalacak mıydın? Lan zaten çalmışlar benim buradaki karakterlerimi. Oğlum aldı bütün paralarımı. Bak seni buraya koyarım. Al. Brainrot. Yeni brainrot.
Hı, koyarsın.
Açma!
Lan oğlum bitirdiniz beni. Hiçbir şeyim kalmadı. Görürsünüz lan siz. Görürsünüz siz. Bunlara çok pis troll yapacağım. Oğlum bizde para sınırsız bilmiyorlar ki. Al buradan yenileri geliyor, alırım arkadaşlar. Siz şu an beni çok sinirlendirdiniz. Çok fena sinirlendim. Abi Muhsin abi beş milyon diyor. Oha. La eşok sekolaha dönüşüm. Hakkınızı helal edin. Ben galiba Brainrot'a dönüşüyorum. Hop. Aha arkadaşlar işte dönüştüm. Bu Brainrot daha yeni çıktı arkadaşlar. Kimse bilmiyor bunu. Banta gireceğim arkadaşlar. Normal bir Brainrot gibi gireceğim ve onların her şeyini çalacağım. İzleyin şimdi, izleyin şimdi. Aa yeni Brainrotlar geliyor.
Aa, şuna bak, bunu daha önce hiç görmemiştim. Alayım Samet abi gelmeden. Gel bakalım buraya. Oh be.
Beni aldı Tuna arkadaşlar, şuraya bakın, yerine götürüyor. Kaç para istiyorsun? İstediğin kadar para kazandırırım sana.
Oha! Bir sürü para kazanmak istiyorum.
Al sana bir trilyon milyar dilyar gazilyon dilyar. Al bir trilyar.
Vay be, çok iyi. Ben gidip biraz daha alacağım.
Allah arkadaşlar Tuna gitti. Bunların hepsini çalma vakti. Aa, aa, olamaz.
Ne yapıyorsun sen? Al bakalım bunu.
Olamaz. Aa! Arkadaşlar plan işe yaramadı. Yakalandık ya, yakalandık ya. Demek silah ha. Çatışmayı onlar başladı arkadaşlar. Bu savaşı ben başlatmadım. Muhsin abi bana silah ver oradan. Siz kime ateş ediyorsunuz? Daha beni tanımamışsınız. Evet arkadaşlar onlara bir tuzak yapmamız lazım. Islık sesi falan yapalım dışarıdan. Hey ooo! Yeni brainrotlar geldi. Oha!
Yeni bir robot mu? Nerede ya?
Aa! İşte bu!
Aa!
<laughs> Hepsini aldım. <laughs> İlk savaşı siz başlattınız. Bunu yapmayacaktınız, tamam mı? Beni çıldırttınız kardeşim, beni çıldırttınız.
Abi gel buraya.
Ee, gidin oğlum brainrotlarınızı alın. Para kasın para. Muhsin abi başka neyim var? Ölümsüzlük totemi. Ha tamam işte bunu almam lazım arkadaşlar ya. Oğlum bak beşeğlerimi çalmayın ya. Oo! Oğlum eşyaya bakın. Efsane eşya buldum. Lan benim yerimde değilsiniz değil mi siz? Ha iyi güzel. Fazla bir şey çalmamışlar arkadaşlar. Burayı bir kapatalım, toparlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu totem sayesinde ölümsüz oluyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. O zaman müziği verin arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Savaş mı istiyorsun? <laughs> Bu kadar. Var mı başka savaş isteyen? Var mı başka? <laughs> Yaşatmam oğlum. Aha mermi bitti. At bu silah. Çocuklar. Aa! Lan ölümsüzlük totemi işe yaramadı. İki kere mi öldüm yoksa? Arkadaşlar durun la baba bireğine çalıyor ya. Aha kaldın içeride. Vuramazsın ki, vuramazsın ki. Aa! Muhsin abi. Muhsin abi bunlar çok beni çıldırttı abi. Ben, ben senden roket istiyorum. Gelin lan, neredesiniz? O kapılar bir gün açılacak. Lan en güçlü brainrotlarımı almışlar bir de. Diğerlerini almamışlar. Al sana bozuka.
Abi birisi yapamadın. <laughs>
Lan oğlum bozuka niye hasar vurmuyor Muhsin abi? O zaman arkadaşlar hacker moda geçiyorum ve artık admin komutunu kullanma vakti. Bu komut sayesinde bütün brainrotlarını çalacağım. Nasıl mı? İzleyin.
Admin komutunu başlatıyoruz. Slash view inventory tatlı kız. Boom! Tatlı kızın envanterine girdik şu an. Parasını <laughs> çalalım arkadaşlar direkt. Direkt parasını alıyorum bak komple.
Param gidiyor.
Ne oluyor tatlı kız?
Param gitti.
Param mı gitti?
Evet.
<laughs> Tatlı kızın işi bitti arkadaşlar. Şimdi sıra Tuna'da. Tuna'nın paralarını da çalalım. Şöyle paracıklar, paracıklar.
Aa, benim param niye gitti?
Kıyamam sana.
Of ya.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Dışarı çıkar mısınız? Dışarı çıkar mısınız?
Ne oldu abi? Of ya.
Ne oldu? Ben paranızı buldum. Buraya atıyorum. Böyle buradan o paraya bak. Paralar gidiyor. <laughs> Paracıkları gidiyor.
Samet.
Ne oldu lan? Ne oldu? Eğim parlak, eğim parlak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün paralarını aldım ve onların brainrotlarını da aldım. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle çalma, brainrot çalma videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz yeni videoda görüşürüz. Orada kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.